Merhaba, bugün akciğer kanserini konuşacağız ama öyle karmaşık tıbbi terimlerle falan değil. En başından, hücre seviyesinden başlayıp umut dolu gelişmelere kadar uzanan bir yolculuğa çıkacağız. Hazırsanız gelin bu önemli konunun en derinine birlikte inelim. Peki yol haritamız nasıl olacak? Şöyle ki, ilk olarak işin en temelinden, yani kontrolsüz büyüme dediğimiz şeyin ne olduğundan başlayacağız. Sonra bu duruma sebep olan olağan şüpheliler kimler, onlara bakacağız ve vücudumuzun bize gönderdiği uyarı işaretlerini nasıl okuruz onu öğreneceğiz. Tabii düşmanı bulduktan sonra bir savaş planı lazım, onu inceleyeceğiz ve en sonunda da umut dolu bir geleceğe doğru bir pencere açacağız. Hadi o zaman en başa dönelim. Yani her şeyin başladığı o noktaya, hücrelerimize inelim. Bu hastalığı, em, hastalık yapan şey ne peki? Tam olarak ne oluyor da işler ters gidiyor? Biliyor musunuz, aslında işin özeti çok basit. Akciğer kanseri, en temelinde ölmeyi unutan hücrelerin hikayesi. Şöyle düşünün, vücudumuzdaki her sağlıklı hücrenin bir görevi ve programlanmış bir ömrü var. Ama kanser hücreleri, işte onlar bu kuralı tamamen çiğniyorlar. Adeta sonsuza kadar yaşamak istercesine durmadan kontrolsüzce bölünmeye devam ediyorlar. İşte bu görüntü aslında bütün hikayeyi tek bir karede özetliyor. Bakın sol tarafta her şey ne kadar düzenli. Sağlıklı hücrelerin adeta bir dansı var. Doğuyorlar, görevlerini yapıyorlar ve zamanı geldiğinde sahneden usulca çekiliyorlar. Ama sağ tarafa bir bakın. Orada tam bir isyan var. Kuralları yıkan, dur sinyallerini hiç umursamayan hücreler sürekli çoğalıyor, çoğalıyorlar ve sonunda o tehlikeli kitleyi, yani tümörü oluşturuyorlar. İşte problemin tam kalbi tam olarak burası. Peki, güzel. Hücrelerin isyan ettiğini anladık ama bu isyanı başlatan ne? Yani bu hücresel arızanın tetiğini ne çekiyor? Gelin, şimdi de bu kontrolsüz büyümenin arkasındaki olağan şüphelilere bir bakalım. Evet, risk faktörleri listesi biraz uzun, doğru. Ama o listenin en tepesinde her şeyi gölgede bırakan devasa bir isim var. Bakın, tüm akciğer kanseri vakalarının tam yüzde seksen beşi. yüzde seksen beş! Tek bir şeyle bağlantılı, sigara. Bu rakam o kadar net ki üzerine konuşmaya bile gerek yok aslında. Baş şüpheli apaçık ortada. Tabii ki bütün suçu tek bir şeye yükleyemeyiz. Sigaranın yanı sıra başka faktörler de var. Mesela başkasının dumanına maruz kalmak, yani pasif içicilik ya da iş yerinde solunan bazı tehlikeli kimyasallar, asbest gibi, radon gazı gibi. Hatta yaşadığımız şehrin kirli havası bile riski artırıyor. Ve tabii ki aileden gelen genetik yatkınlık ve bağışıklık sistemimizin ne kadar güçlü olduğu da bu denklemin çok önemli bir parçası.
Peki, riskleri anladık. Şimdi gelelim en kritik konulardan birine. Vücudumuz bir şeyler ters gittiğinde bize nasıl sinyaller gönderiyor? Gelin bu uyarı işaretlerini nasıl okuyacağımıza bakalım. Ve işte bu hastalığın en aldatıcı yanı da tam olarak bu. Akciğer kanseri özellikle ilk başlarda tam bir sessizlik içinde ilerleyebiliyor. Yani hiçbir belirti vermeden sinsi sinsi büyüyebiliyor. Bu sessizlik belki de onun en tehlikeli silahı. Ama hastalık bir noktadan sonra sessizliğini bozuyor ve vücut adeta alarm zillerini çalmaya başlıyor. Nedir bu alarmlar? Mesela üç haftayı geçmiş bir türlü bitmeyen inatçı bir öksürük. Ya da daha da ciddisi öksürükle kan gelmesi. Göğüste bir ağrı, nefes alırken zorlanma, bir bakmışsınız sebepsiz yere kilo veriyorsunuz. İşte bunların hepsi beni duy diyen vücudun çok ciddi yardım çağrıları. Kesinlikle kulak arkası edilmemesi gereken sinyaller. Peki diyelim ki bu belirtilerden biri ya da birkaçı fark edildi ve doktora gidildi. İşte o andan itibaren ne oluyor? İşte tam bu noktada doktorların adeta bir dedektif gibi düşmanı bulmak ve kimliğini tespit etmek için kullandığı bir süreç başlıyor. Bu süreç genellikle üç ana adımdan oluşuyor. Birincisi görüntüleme. Yani röntgen, bilgisayarlı tomografi gibi testlerle akciğerlere bir bakılıyor, acaba şüpheli bir kitle var mı diye. İkinci ve en kesin adımsa biyopsi. Bu ne demek? O şüpheli görünen dokudan minicik bir parça alınıp mikroskop altında inceleniyor. Evet, bu kanser hücresi denildiğinde tanı kesinleşmiş oluyor. Son olarak da evreleme yapılıyor. Yani tamam düşmanı bulduk ama ne kadar yayılmış sorusunun cevabı aranıyor. Evrelemeyi hastalığın vücuttaki haritasını çıkarmak gibi düşünebilirsiniz. Mesela evre bir demek, kanser sadece akciğerin içinde, küçük bir bölgede hapsolmuş demek. Ama evre dörde gelindiğinde maalesef bu kanserin artık uzaklara, mesela karaciğere, kemiklere ya da beyne sıçradığı anlamına geliyor. İşte bu harita, doktorların nasıl bir savaş planı çizeceğini belirleyen en önemli şey. Harita elimizde olduğuna göre artık sıra savaş planını belirlemeye geldi. Peki modern tıbbın bu düşmana karşı kullandığı silahlar, yani cephaneliği nelerden oluşuyor? Bu cephanelikte gerçekten de çok güçlü silahlar var. Mesela cerrahi var. Bu en temel yöntem. Yani gidip tümörü kesip çıkarmak. Sonra kemoterapi var. Bu kan yoluyla bütün vücuda yayılan ve kanser hücrelerinin nerede bulursa yok eden bir ilaç tedavisi. Radyoterapi yani ışın tedavisi ise yüksek enerjili ışınlarla adeta bir keskin nişancı gibi sadece tümörlü bölgeyi hedef alıyor. Ve son yılların asıl kahramanları, sadece kanser hücresinin zayıf noktasını bulan akıllı ilaçlar ve vücudun kendi bağışıklık sistemini adeta bir ordu gibi kansere karşı savaştıran immünoterapi.
İşte bu karşılaştırma tedavinin nereden nereye geldiğini o kadar güzel gösteriyor ki. Bakın, geleneksel kemoterapiyi bir bahçedeki zararlı otları yok etmek için yapılan ve maalesef iyi bitkilere de zarar veren geniş çaplı bir ilaçlamaya benzetebiliriz. Ama hedefe yönelik tedaviler ve immünoterapi, onlar bambaşka. Onlar bahçıvanın gidip sadece o zararlı otu kökünden sökmesi gibi. Yani adeta bir hassas vuruş. Sadece düşmanı hedef alıyor, sağlıklı dokulara en az zararı veriyor. Şimdiye kadar hastalığı ve tedaviyi konuştuk. Gelin şimdi de en önemli kısma, yani umuda ve bu savaşı daha başlamadan kazanmanın yollarına odaklanalım. Unutmamamız gereken bir şey var. En etkili tedavi hastalanmamaktır, yani korunmak. Ve bu konuda atabileceğimiz en büyük, en güçlü adım ne mi? Sigarayı hayatımızdan tamamen çıkarmak. Tabii bununla birlikte soframıza daha çok meyve sebze koymak, şöyle düzenli, hafif yürüyüşler yapmak ve bir şeyim yok demeden o yıllık doktor kontrollerini aksatmamak. İşte bunlar vücudumuza kurabileceğimiz en sağlam savunma hattı. Ve bütün bu anlattıklarımızdan sonra aklınızda kalması gereken tek bir cümle varsa o da şudur. Erken teşhis hayat kurtarır. Bu kadar basit. Hastalık ne kadar erken yakalanırsa savaş o kadar kolay kazanılır. Bu her şeyi değiştirebilecek kadar güçlü bir gerçek. Ve şimdi tüm bu konuştuklarımızın sonunda topu size atmak istiyorum. Şöyle bir durup düşünmenizi rica ediyorum. Sadece kendiniz için, kendi akciğer sağlığınız için. Bugün tam da şu anda atabileceğiniz o tek bir adım ne olabilir? Belki bir randevu almak için bir telefon, belki sigarayı bırakma kararı, belki de sadece bir bardak daha fazla su içmek. Ne olursa olsun o ilk adımı atın. Unutmayın, cevap da güç de sizde.